Merhabalar, Adnan Menderes Üniversitesi Kariyer Söyleşisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Ceren İşvarlar. Bugün yanımızda Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Savaş Duman var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceren Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Teşekkür ederim hocam.
Allah iyilik versin.
Bugün sizlerle öğrenci arkadaşlarımız için keyifli bir söyleşi yapacağız.
Evet.
Dilerseniz kendinizi tanıtarak başlayabilirsiniz.
Evet. E, öncelikle Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Osman Selçuk Aldemir nezdinde ADÜTV ailesini öncelikle tebrik ediyorum, kutluyorum. Neden? Başarılı bir ivme, güzel bir ivme kazandınız ve bu ilerlemede e, ADÜTV ve ADÜ ailesinden biri olarak bizi ziyadesiyle memnun etti. Bunu öncelikle belirtmek isterim.
Teşekkür ederiz hocam.
E, tabii bu arada e, kilit pençe operasyonu, pençe kilit operasyonu olarak da tabir edilen operasyonda şehitlerimiz var. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar niyaz ediyorum. Yaralılar var. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Şimdi e, Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürlüğü yaklaşık üç ay öncesi, iki buçuk üç ay öncesi gibi bir süre zarfında e, görev tevdi edildi. E, aslında Spor Bilimleri Fakültesi Rekreasyon Bölümü öğretim üyesiyim. Spor Yöneticiliği Anabilim Dalı Başkanlığını yürütmekteyim. Ve bu anabilim dalımız da zaten bizim Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı. Ee, bin dokuz yüz yetmiş beş Erzurum Aşkale doğumluyum ama kütük olarak Karaman Ermenekliyim. Ee, lisans eğitim Niğde Üniversitesi, yüksek lisans Selçuk Üniversitesi, doktorayı da Gazi Üniversitesi'nde tamamladım. Evliyim, üç tane kızım var. E, kızlarım bir tanesi üniversitede okuyor, üçüncü sınıfta, İzmir'de okuyor. Diğer kızım onuncu sınıfta ve üç numaramız Zeynep'imiz de altı yaşında.
Maşallah hocam.
Evet, bu şekilde e, iyi bir baba olmaya gayret ediyoruz. Allah nasip ederse onları da hayırlı bir şekilde yetiştirmeyi diliyorum. Onlara hayırlı bir şekilde bir babalık yapmayı diliyorum. Tabii bu vazifemiz evde. Bunun haricinde de üniversitemizde de en iyi şekilde o vazifelerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz.
Peki hocam, e, Sosyal Bilimler Enstitüsü'nden biraz bahsedebilir misiniz bize?
Sosyal Bilimler Enstitüsü <clears throat> tabii Aydın Adnan Menderes Üniversitemizde bağlı üç tane enstitümüz söz konusu. Bunlardan bir tanesi de Sosyal Bilimler Enstitüsü, diğerleri Fen Bilimleri Enstitümüz ve Sağlık Bilimleri Enstitümüz var. Sosyal Bilimler Enstitüsü olarak e, otuz dokuz ana bilim dalı ve yetmiş dört programla ve yaklaşık bin sekiz yüz on üç öğrenciyle bu eğitimi sürdürmekteyiz. Ee, Burada farklı alanlarda işte İktisadi İdari Bilimler Fakültesi olsun, İktisat Fakültemiz, Eğitim Fakültemiz, Turizm Fakültemiz, kim bazen işte Edebiyat Fakültemizin bazı bölümleri, bizim gene Beden Eğitimi Spor, Fak-, Spor Bilimleri Fakültemizin bazı bölümleri olmak üzere programlarımız ve ana bilim dallarımız mevcut. Bunun haricinde e, Fen Bilimleri Enstitümüzün yirmi bir ana bilim dalı ve e, bunun harici toplamda da elli üç programla hizmet veriyorlar. Onlarda da sekiz yüz yetmiş dört öğrenci mevcut. Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nde ise dokuz yüz yirmi sekiz öğrenci, kırk dokuz ana bilim dalı ve yüz üç programla hizmet vermekteler.
Peki hocam, e, gelecek öğrencilerimizden hani Sosyal Bilimler Fakültesi'nde ne bekliyor onları enstitüde?
Şimdi şöyle, genel itibariyle enstitüler bir üniversitenin akademik kariyer, akademik anlamda lisans sonrası yaptıkları bir eğitim. Yani akademisyenliğe bir geçiş eğitimi de diyebiliriz buna. Bunun ilk basamağı da yüksek lisans. Daha sonraki basamağı da doktora. Yüksek lisans tabii belli şartlar doktorada olduğu gibi gene belli şartlar aranmakta. Bunlar ALES dediğimiz bir eğitim bir sınavımız var. Bu akademik lisansüstü, lisansüstü eğitim sınavı. Burada elli beş şartını arıyoruz. Tabii benim bu söylediğim tezli yüksek lisans için. Bir de tezsiz yüksek lisansımız var. Orada herhangi bir şart aranmadan iki dönemde, e, tez olmadan sadece dönem projesi vererek, bitirme projesi vererek eğitimlerini tamamlıyorlar. Ama tezsiz yüksek lisansın akabi bir doktora olmuyor. Çünkü doktora eğitimimizde tezli yüksek lisans şartları arıyoruz. Bunun devamında doktora eğitimimiz var. Orada da gene ALES'ten minimum elli beş puan alma şartı ve minimum elli beş yabancı dil şartı söz konusu. Yüksek lisansta dil şartını bazı programlar koyuyorlar, bazı programlar koymuyor. Tabi bu karar anabilim dalı başkanlıklarından Bize geliyor. Enstitü kurulu bunu değerlendiriyor. Daha sonra onay verdiklerini eğitim ve senatoya gidiyor. Oradan onay aldıktan sonra bu programların kriterleri belirlenebiliyor. Yani genel şartlar ve özel şartlar olmak üzere ikiye ayırabiliyoruz. Genel şartlar YÖK'ün belirlediği şartlar oluyor. Özel şartlar ise ana bilim dalı kurullarının belirlediği şartlar olabiliyor. Biz Sosyal Bilimler Enstitüsü olarak o oranın adına konuşacak olursam iki tane müdür yardımcımız, bir enstitü sekreterimiz ve e, takriben beş memur arkadaşımızla programımızı, enstitümüzü yürütmekteyiz. Bunun haricinde yürütme kurulumuz var. Yürütme kurulumuzda <coughs> Eğitim Fakültesinden, İktisat Fakültesinden, Turizm Fakültesinden, e, bölüm hocalarımızdan kurulu bir yönetim kurulumuz var. Enstitü kurulumuzda az önce de belirttiğim gibi otuz dokuz ana bilim dalı başkanından oluşan bir enstitü kurulumuz mevcut.
Bayağı geniş bir kadro var hocam. Öğrencilerimiz de gerçekten bilgi dolu bir e, enstitü bekliyor. Peki hocam, enstitünün faaliyetleri nelerdir? Yani öğrenciler geldiği zaman nasıl bir eğitim alıyorlar?
Şimdi enstitüden bir eğitim alma durumu söz konusu değil. Fakat enstitüler ana bilim dallarının faaliyetleriyle yürütülüyor. Yani ana bilim dallarındaki başkanlıklar nezdinde lisansta derse giren öğretim üyelerimiz, yani öğretim üyelerimiz doktor öğretim üyesi ve üzeri, yani doktor öğretim üyesi, doçent ve profesörlerden oluşur ana bilim dalı kurulu. Bu kuruldaki hocalarımız hem lisans derslerini hem de yüksek lisans ve doktora derslerini yürütmekle mükelleftirler. Tabii önceliklerimiz lisans. Fakat yüksek lisans ve doktora da bir üniversitenin prestiji açısından önemli bir yer tutmaktadır. Şimdi buradaki ders normalde öğretmenin, yani e, hocamızın, ilgili öğretim üyesinin girdiği dersler, belirlediği derslerle yürütülür. Bunlar lisansüstü ders programı olarak da isimleri adledilir. Bunların kodları farklıdır. Öğrenci gene lisansta ders seçimi yaptığı gibi orada da bir akademik takvimde ders seçimlerini yapar ve akabinde de aynı şekilde ilgili hocaların lisans dersleri dışında kalan vakitlerindeki saatler ayarlanarak, yani fakültelerin belirlediği, dekanlıkların belirlediği ders programlarına uyarak derslerini yürütürler. Biz burada bazı dersler uzaktan eğitimle verilebiliyor. Halen böyle bir sistemimiz söz konusu. Yüz yüze de eğitim verebiliyoruz. Bunun haricinde Sosyal Bilimler Enstitüsü olarak bizim spesifik bir etkinliğimiz var. Onu şöyle arz edeyim. Ee, ben göreve gelmemle birlikte Bazı şeylerin değişme, e, olması gerektiğini de düşünerek geçmişteki arkadaşların da, e, yaptıkları, verdikleri hizmetlere de bir tuğla da ben koyma nezdinde dedim ki, e, arkadaşlarla yönetim kurulunda istişare ettik. O arkadaşlarımızla beraber alanında kendini, e, bir ödül almış, bir projesi olmuş, bir kitabı yayınlanmış, e, değerli hocalarımız var. Bunlar bazen, e, üniversitemiz onları onur ediyor, onları taltif ediyor, onlara teşekkürler sunuyorlar ama bizler de enstitü olarak, Sosyal Bilimler Enstitüsü olarak onları da bir marifetlerini iltifata dönüştürmeyi düşündük ve zaman zaman bir takvim belirleyerek onların lisansüstü öğrencilere onları sunumlarını gerçekleştirmesini istedik. Bunu ilk olarak Turizm Fakültesi öğretim üyemiz Profesör Doktor Atilla Hocam'la birlikte, Atilla Güzel Hocam'la birlikte başlattık. Yarın da, e, saat birde ADÜSEM salonumuzda Doçent Doktor Mehmet Şakiroğlu hocamızla bir psikolojiyle ilgili nasılsınız başlığı adı altında bir söyleşimiz gerçekleştireceğiz. Burada hem akademisyen öğrenci buluşması olacak, zaman zaman da öğrencilerimizin kendi alanlarındaki yaptıkları işte tezleri olabilir, gittikleri bir kongredeki sunumlar olur. Bunları da lisansüstü öğrenciler de lisansüstü öğrencilere bu sunumlarını gerçekleştirecekler.
Harika hocam. Hem yani lisansüstü öğrencilerinin hem okuldaki akademik kariyerlerinde hem de bunun sonrasında faydalanabilecekleri projeler içerisinde olmak çok güzel. Ee, onlara da eminim çok şey katacaktır.
Evet. Evet, evet.
Peki hocam, Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne katılmak için hani öğrencilerin hangi özelliklere sahip olması gerekiyor?
Ee, ş-, az önceki konuşmamda da belirttiğim gibi, e, bizde akademik lisansüstü eğitimde sınavı dediğimiz o ALES sınavından öncelikle bir elli beş şartı söz konusu. Hem dört yıllık bir, e, lisans eğitimini bitirmiş olmak, akabinde de o ALES puanını alarak bir müracaatı ve orada da şöyle bir kriterimiz söz konusu. yüzde elli ALES, yüzde yirmi yabancı dil şartı eğer varsa, yüzde otuz da mülakat. Bunu bazen hocalarımız mülakatı sözlü, bazen de yazılı yapabiliyorlar. Bunu biz anabilim dallarına bırakıyoruz. Yani jürileri belirleme, jüriler konusunda tarihleri belirleme anabilim dalı kurullarından bize geliyor. Biz enstitü olarak onları Onaylıyoruz ve kişi lisans mezunu olduktan sonra diplomasını alıyor. Belli takvimlerimiz var. İşte kimi dönem takvimleriyle, yani lisans takvimleriyle özdeşir bu takvimlerimiz. İşte Ağustos ayındaki güz yarı yılı, işte, e, bahar yarı yılı gibi iki dönem üzerinden de o takvimi yürütmekteyiz. Yani lisans mezunu olan, kendisini bir hedef belirlemiş olan, yani şöyle diyebiliriz, kendine akademisyenliğe e, bir hedef çizmiş, kendine o anlamda yetiştirmek isteyen arkadaşlarımız bu eğitimi yapmak zorundalar. Bizler de Sosyal Bilimler Enstitüsü olarak zaten e, Sayın Rektörümüz de bu konuda lisansüstü eğitime çok önem veriyor. Yüksek lisans ve doktora programlarının açılması konusunda çok önem veriyor. E, bizler de onun bu isteklerine enstitü olarak e, diğer enstitü müdürlerimizle birlikte yeni programlar açılması konusunda, programlara öğrenci alımları konusunda elimizden geldiği kadar kriterleri e, yumuşatarak, kriterleri daha da azaltarak öğrencilerin daha fazla e, katılımını sağlıyoruz. Tabii burada niteliği de e, belirtmeden geçemeyeceğim. Adnan Menderes Üniversitesi, yani Aydın Adnan Menderes Üniversitesi olarak çok e, değerli hocalarımız var, akademisyen. Bunların da bu dersleri verme e, özellikleri açısından öğrencilerin daha fazla bu derslere vererek, öğrencileri daha iyi yetiştirerek bunları vatanına, milletine faydalı birer genç olarak e, biz onları akademisyen olarak da görmek istiyoruz. Yani biz bir bayrak yarışı, bayrak koşusu diyebiliriz. Biz o elimizdeki bayrağı o arkadaşlarımıza teslim etmek istiyoruz.
Çok güzel açıkladınız hocam. Peki e, gelecek öğrencilere vermek istediğiniz e, bir mesaj, bir tavsiye var mıdır? Ne söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi lisansta da derslere girdiğim için hani şahsım bazen lisansta böyle zaman zaman son sınıf öğrencilerine bilhassa üçte dörtte böyle karşılaşırım. Hep şu soruyu sorarım. İçinizde akademisyen olmak isteyen var mı? Böyle yirmi beş ya da otuz kişilik sınıfta ekseriyetle böyle dört, dört beş kişi elini kaldırır. Onların içerisinde zaten hevesli olanlar, eğer o derslerde onu takip ettiğiniz zaman anlarsınız o öğrenciyi. O öğrenciler kendilerine bir şey vermesi için hocaya hep böyle sıkıştırırlar. Derler ki hocam işte ne yapmam lazım, ben de sizin gibi olmak istiyorum gibi. Onlara da güzel rol model olmamız gerekiyor bu arada.
Ve ben onlara işte de kitaplar vererek, bazı alanla ilgili kitaplar sunarak onları okumalarını, zaman zaman bunları özet getirmelerini, ne anlatmak istediklerini, bununla ilgili bilimsel yayınları araştırmalarını isterim. İçlerinden bu veriye cevap gelenler mutlaka ileride bu akademisyenliğe ilk elemeyi geçmiş olurlar benim gözümde. Daha sonra sınavlara geldikleri zaman bir mülakat ya da bir esnada zaten biz sorularımızla, sorduğumuz sorular alana da hakim olduğunu gördüğümüz için bu arkadaşlar daha avantajlı bir konumda olabilirler. Yani çalışmaları gerekiyor, gayret etmeleri gerekiyor. Ee, dediğimiz gibi hani bir mutlak kaderimiz vardır, bir de değişken kaderlerimiz. Biz kader gayrete aşıktır deriz. Gayrete göstermek de gerekiyor. Onun karşılığını da Cenab-ı Allah mutlaka nasip eder.
Teşekkür ederiz hocam, ağzınıza sağlık. Ee, programımız bitti. Teşekkür ederiz.